Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tek bölümlük oyun serimizi çekiyoruz arkadaşlar. Ve bunu Brawlhalla'la başlıyorum arkadaşlar. Brawlhalla'yla. Brawlhalla değil. <laughs> Evet arkadaşlar. Ve e, yanımda önceki videodan da Minecraft videosundan da aşina olduğunuz yakışıklı bir çocuk var. Ömer var. Hoş geldin Ömer Bey.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin? Bu arada benim W A S çalışmıyor.
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Evet arkadaşlar, öncelikle bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarınızda belirtmeyi unutmayın. Övgüleriniz ve eleştirileriniz ve oyun istekleriniz benim için önemli arkadaşlar. Tabii bir şey diyeceğim, benim W A S de çalışmıyor. Isınma turunda olur, ısınma turunda olur öyle şeyler ya.
Nasıl çalışmıyor?
Ona. Adam beni havada çekti.
Aynen.
Aha dur. Maç buldu, maç buldu. Dur şöyle sound settings en düşük neymiş? Ve evet. Bu arada ne zamandır girmiyorum. <laughs> Unutmuş olabilirim. Evet hadi bakalım.
Aynen ben de.
Bu arada Brawlhalla'nın ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız da beğenmeyi unutmayın videoyu. Hadi bakalım. Ve sağ üstten kanka değil mi? Sağ tıkla güçlü vuruyorduk. Koyuyorduk adamı böyle.
Aynen.
Dur dur dur. Bam. Uy. Şöyle. Of güzel. Bu arada arkadaşlar bu oyun Steam'de ücretsiz şekilde oynayabilirsiniz.
Pardon.
Haberiniz olsun. Şimdi gelin beyler bakalım. Gelin. Kanka bak e, ranked açtın. Birbirimize koyabiliriz. Onu. Hop hadi bakayım. Lan ben niye bu da iğrenç? Ana aha fırlattım. Of vurdum. Uy birinciyi birinciyi koydum.
Helal. Onun da canı az.
Allah benim de canım az kanka. Ay. Ana. Tamam sıkıntı yok. Allah belanı.
Hop.
Neredeyim ben ya? Ha?
Silahım gitti.
Ben sağ taraftaymışım, göremedim. Ee, <laughs> pardon.
Oo. El... Sen mi attın onu?
Evet. Ee, herke, herkesi öldürürüm.
Bravo.
Allah cezanı vermesin. Ana ben de öldüm. <laughs> Özlemişim bu oyunu ya. Oğlum bana vurma. La bana vurma, bana vurma, bana bak, beni bir sal.
Pardon. İntikam.
Allah cezanı. La oğlum. Ee,
Ama bana vurmazsan her şey çok güzel olacak. Bak emin ol.
V ile atıyorduk. Aa V ile şey atıyormuş. Tamam. Oğlum ben hakikaten unutmuşum oyunu. Tamamdır. Şöyle. Kardeşim bir gelir misin? Buraya bekliyorsun. Şöyle çat çat vurdum.
Helal.
Çok güzel, ona da koydum bir tane. Evet. Şöyle. Allah ya ama kanka benim bir canım kaldı, haberin olsun.
Oo. Tamam.
Kaçıl kaçıl. Evet şöyle. Ay pardon pardon pardon.
Ama bana vurma.
Çok güzel öldürdün onu. Onu çok güzel öldürdün. Gel buraya çat gider.
Helal. Onların da bir canı kaldı. Dur ama bana vurma.
Ay pardon.
Benim iki canım.
Şöyle teker teker vuralım. Bam tamam.
Şöyle. Ay. Ben onu nasıl ıskat? Tamam, çok güzel. Çok güzel. Şöyle vururum. Böyle vururum. Böyle vururum.
Attım sana.
Böyle vururum. Biraz sol klikle çalıştım. Adam ve adam düştü. Adam düştü. Adam tek kişi kaldı. Adam tek kişi kaldı.
Hop.
İkimizi ikimizi birden şey yapmaz inşallah. Çok güzel.
Sen ölme, sen çekil.
Merak etme. Ay pardon. <laughs> Şöyle. Hocam kaçıl şuradan bir. Tamam. Ve sen de düşersin. Ve bir de bir. İşte bu.
Çok iyi. İyi.
Şöyle bir G G yapalım. Evet. Oh. Vallahi iki bin yirminin ilk galibiyetini aldık. <laughs> Ve şimdi şöyle teros seçelim arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ee, diğerine de başka bir karakter seçelim. Evet. Yeni bir oyun bulsun sizlerleyim. Ve evet arkadaşlar, yeni oyunumuzu buldu. Ve başlayalım. Oha.
Bu ne ya? Vektör. Yeni gelmiş herhalde.
Ha, büyük ihtimal yeni geldi.
Biz gelmeyeli bayağı uzun.
Aynen öyle. Yeni yeni karakterler gelmiş. Ne oluyor lan? Vallahi ben şöyle.
Biz pembeyiz bu arada, haberin olsun. Karıştırma renkleri.
Tamam. Bunu attım aşağıya. Adam A F K büyük ihtimal.
Hop, çok iyi.
Ya bana vurma işte.
Pardon.
Ama bana vurma. Tamam, sen git şöyle. Sen adamların tarafında mısın, benim tarafımda mısın?
<laughs> Ben biraz senin adamların tarafında olabilirim.
Karar ver. Adamlar bana şu ana kadar hiç vur. Aha. İk, ikinciyi de attım.
Öyle.
Çok güzel. Sen bir yürü git. Of. Oğlum ne attım be. Çok iyi vurdum adama. Anam. Adam da beni attı. Şöyle. Abi. Aha tamam, vurdum. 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 Şöyle. Pardon. Değil.
Sorun yok.
Şöyle. Ay nasıl lan? Oğlum ne oluyor?
Ölmek üzereyim.
Şöyle şunu alırım. Ama sen bana bir vurmayı keser. Bana vurmayı kes.
Pardon.
Şöyle bir yürü gitsen de. Bam. Bir kişi kaldı. Şöyle vururum. Ee, tamam, sıkıntı yok. Şöyle, oy adam iyi vurdu. Adam iyi vurdu. Ş Bu arada Brawlhalla arkadaşlar.
Siz kapışın.
E, demin söyledim galiba. Steam'de ücretsiz şekilde oynayabilirsiniz. Bu arada sen de öldün ilk.
İlk defa öldüm. İki canım var benim daha.
Vallahi ben benim de iki canım.
Siz kapışın.
Oğlum vuramıyorum ki adamı. O kadar noob oynuyorum ki. Vuramıyorum.
Sen vallahi adamlar çalışıyorsun ya.
Ben şöyle ikinize birden vurayım.
Sen ben sen benim tarafımda değilsin. Sen benim tarafımda değilsin.
<laughs>
Ben onu anladım. <laughs>
Sorun yok, kazandık.
Adamlar çalışıyor. Evet arkadaşlar. Ee, oyunlar çok kısa sürüyor ya.
Kolay bir oyundu.
Aha bir şeyler açıldı lan. on beş on beşinci level oldum bu arada. Benim teros. Bu sefer de karakter değiştireceğim bakalım.
Hı, çok iyi.
Hep aynı karakter oynamam. Video sıkıcı olmasın.
Aynen.
Sen de değiştir. Sen de teros <laughs> alacak geliyor. <laughs>
Hattori. Abi, çok severim ben bu karakteri.
Hattori. Samuray. İnşallah Çin değildir.
Aynen.
İnşallah Çin değildir. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu durdurayım ve oyun bulunca sizlerleyim. Evet, durdurduğum gibi buldu. <laughs> Ayrı bir mesele. Nasıl oldu lan o iş? <laughs> Şimdi. Bu arada buraya izleyen kadar sen, e, buraya kadar izleyen yakışıklı, güzellik sen. Evet, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Çok teşekkür ederim. <laughs> La, ama yok artık ya.
Ama sen ne yapıyorsun? Ama
<laughs> Gıcıklık. <laughs> Tamam, ben hangisiydim lan unuttum onu. Ne oluyor oğlum? Lan bana vurmayı kesin bir dakika.
biz maviyiz.
A- abi boş yere düştüm ya. Ah olmadı bu.
Dur ama bana vurma.
Önüme geçmezsen vurmam. Tamam.
Ya önüne geçmiyorum, hala vuruyorsun.
Önüme geçtim şimdi burada. Oy. Hop şöyle kaçarım. Şu kız öldü mü? Ölmüş.
Aynen öyle iki.
Oy.
Dur.
Tamamdır. Burada farklı farklı kombinasyonlar falan da oluyor diye. Nasıl yapılıyordu onlar bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum.
Onları ben de unuttum. Çok uzun zaman oldu.
Aha dur. Yaptım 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 yaptım. Nasıl? Şöyle aynen. Allah. Ben yine mi öldüm? Benim bir canım kaldı, haberin olsun. Ona göre oyna.
Tamam.
Evet. E, bu demin bir suskunluk oldu. Oyuna daldım. <laughs> Şöyle hop.
Bu arada oyunun mantığını anlatayım. Ee, vurdukça canlarımız sağ üstte gördüğünüz üzere sürekli.
Canı azalıyor.
Aa, aynen. Beyazken daha az uçuyoruz. Yani daha dayanıklı oluyoruz.
Yani canımız yüz.
Kırmızıya yaklaştıkça daha da kolay ölüyoruz.
Aynen.
Uçuyoruz mesela.
Canımız azalıyor işte.
Benim şu an kırmızı mesela.
Klasik.
Silahım düştü kırmızı olduğu için. Vurma bana.
Şöyle.
Şöyle vurdum.
Bu bombalarda böyle atıldığı üzere adamı patlıyor.
Tamam. Bam. Ve üçte üç. Evet. <laughs> üçte üç yaptık. Evet arkadaşlar, ben burada tekrardan şöyle karakterimi seçtikten sonra tekrardan durdurayım. Yeni oyun bulsun. Sonra sizlerleyim. Bu sefer kimle oynasam ya? Bu sefer de şunu oynayalım bakalım. Evet, sizlerleyiz. Evet arkadaşlar ve dördüncü oyunumuzda sizlerleyiz. Bundan sonra bir oyun atalım. Ondan sonra kapatalım diyeceğim ya. Demin ta dokuz dakika oldu. Yani değil mi? Bundan sonra bir oyun atalım. Son oyun olsun. Bundan sonraki oyun. Benim karakterim
Sizi de sıkmayalım, değerli zamanınızdan çalmayalım.
aynen öyle. Bana vereceğiniz bu kadar dakika bile yeter. Oo, bozuka var lan. Oğlum vallahi koyarım he.
Karşıda kurt var bu arada.
Tut tut tut.
Ama bana vurmazsan her şey daha güzel olacak.
Mermi sınırsız galiba. <laughs>
Negev gibi.
Tut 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 tut. Baba hop. <laughs> Ben böyle tararım bunları.
<laughs>
<laughs> Bunun başka silah yok mu ya? At şunu. Aa, tabanca. Üf. Çift baretteyi alırım. Koydukça koyarım. Ona.
Ama bana vurma.
Öldü. İkimiz de kırmızı canlarımız, haberin olsun. Adamlar vurduğu gibi öleceğiz, haberin olsun.
Beni sen düşürdün zaten.
E ben bu adamı vuramıyorum ki. He? Hop şöyle kaçarım. Anam. Adam beni bir koymuş abu.
Hadouken.
Adam sana da bir koydu abu. Ee, şöyle.
Yetişemedim.
Oy. Lan ne oluyor? Araya almayın ama beni lütfen. Sen sen niye bana vuruyorsun? Pardon. Ay anam lan ne oluyor? Şöyle tut tut. Tamam şöyle vururum. Çok iyi. Takım çalışması.
Aynen öyle.
Ay pardon. Sen şöyle bir git.
Birbirimize yerine adamlara vursak aslında daha kolay bir.
Değil mi? Oy. Ay hay ama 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 olmuyor böyle ya. Benim bir canım kaldı, haberin olsun. Senin senin iki canın var.
Aynen.
Şöyle vururum. Vurdukça da vurasım geliyor he. Ama sen benim canımı azaltan sensin. Adamlar kendilerini şey yapıyor. Çok güzel.
Hadouken.
Ve hadi hadi aslanım. Şöyle hadi ama artık. Heh ya. Sen ya ama e sen niye bana aduket çektin şimdi?
Hadouken.
Ne?
<laughs> Olmadı. <laughs> Pardon.
Yanlış kişi.
Pardon. <laughs> Özür dilerim. <laughs> Ve dörtte dört. dörtte dört yaptık, evet. dörtte dört. Çok güzel.
Siz de oynamak isterseniz tekrardan hatırlatırım. Steam'de ücretsiz bir oyun. Brawlhalla yazarak ulaşabilirsiniz.
Brawlhalla. Linkini bırakırım açıklamaya. Oradan indirebilirsiniz. Şimdiki. İskelet alacağım. Sen hangisini alıyorsun? Hangi yakışıklı ya da güzel bir karakter alıyorsun? Ya da insan olmayan bir karakter.
Ben Diana alacağım.
Diana. Ve oyunu bulsun, sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, oyunu buldu ve karşımızda bir uzaylıdan bir ejderha görüyoruz. Ama iskelet hepsine tek atar. <laughs> İskeletlerin gücü adına. İskeletleri küçümsemeyin. Anam. Evet. Silah kalmadı. Ay. Ha şükür ya. Oo. Oo. Oğlum baksana bu çok iyi ya. Ruhları muhlara çağırıyorum he.
Hmm.
Kardeşim ruhlar benim tarafımda. Anladınız mı? Oh, bir de bir. Oo, uçuyor uçuyor.
Benim canım azaldı bu arada.
Kanka kaçarak oyna. Oh. Çok güzel. Ona.
Of, kafa kafaya verdik.
Ya bir dakika ya dur. Nasıl yapıyor onu? Kardeş o iş yok. Ay son anda kaçtım.
Ay pardon, pardon kaçamadım. <laughs>
Sen beni öldüreceksin ya. Evet şöyle bir karakterimizi alalım. Adam double mı attı lan? Ee, şöyle. Tamam, sıkıntı yok. Bam diye uçur. Aa sen uçurmuşsun. <laughs> Ama bir dakika ben, ben de vuruyorum sana. Bir dakika ben de vuruyorum sana. Oğlum adam burada beleş vuruyor burada. Baksana.
Uzaylı oraya şey.
Hadi benim can azaldı. Bir... Aa zıplamıyor. Aa karakter zıplamadı. Kanka bir canım kaldı, dikkatli oyna. Of. Ya oğlum vurma bak, bir canım kaldı diyorum.
Benim de bir canım kaldı.
Adam zaten orada beleş vurup vurup duruyor baksana. Biz niye vuramıyoruz bu adama? Evet şöyle. Uf çok güzel oldu.
Şuradan.
Çok güzel uçtu. Wow.
Mükemmel. Dur, silah alma. Abi silahım yok. Silahım yok.
Aa dikkatli olmamız lazım.
Uçururum. Bak bana vurma, canım çok az.
Adama vuruyorum. Adamın arkasına geçersen sana da üçünüzü birden vurdum bak.
Kanka öleceğim. Öleceğim, ben öldüm. Ben öldüm, evet. Evet, ben artık izleyiciyim, haberin olsun. Evet, boşa sallama, boşa sallama işte. Bu vuruşları arayacaksın. Çok güzel vurdum ona. Ee, çok güzel. Şimdi ejderhaya bir kime, tamam, birbirlerine saldırıyorlar.
Birbirine kırdırdım.
İşte profesyonellik. Ama bu çok kötü oldu, çok güzel.
Ah.
Evet, adam orada beleş vurmaya devam edecek.
Ama
Onun yanına yaklaşma. Çok güzel işte. İşte bu. Adamla one ben kaldım. Ona göre silah şey yap. Uf. Hadi. beşte beş mi gelecek? Hadi. Kanka.
el bombasını alacaktım, alamadım.
Boş verelim bombası.
İyi silah yok.
Tamam. Hadi. Aha, alamadı. Aldı. Tamam. O kanka, o artık gidici.
Sektirdim.
O artık gidici. O artık gidici. Ona vurdun mu gider o. Ama sen de o seviyeye gelmeye başladın. Adamı yukarı değil de sağa doğru atmaya denesen. Hah, aynen öyle. Evet arkadaşlar, beşte beş yaptık.
Mükemmel.
Çok güzel bir oyun oldu. Çok güzel şey oldu. Dediğim gibi e, aşağıya linkini bırakırım. Oradan brawlhalla indirebilirsiniz. Zaten ücretsiz bir oyun ve bende avatar açıklı, açıldı. beşte beş yaptık ve tek bölümlük oyun serimizin ilk bölümünde böyle yapmak isterim arkadaşlar. Ee, öncelikle video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar. Abone ve like, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yorumlarda da övgülerinizi, eleştirilerinizi ve istediğiniz oyunu yazmayı unutmayın. Ve Ömer, senin hatırına birkaç like gelir kanka sence?
Bence bir yirmi beş otuz gelir ya.
Bir yirmi beş, bir otuz değil mi? Bir ortalama şöyle bir like bekliyoruz arkadaşlar. İyi günler, oyunlar ve kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.